Bu videoya 50.000 like gelsin. Tam bir fare değil mi oğlum? Bu arabayı Rexx'in üzerinden sol sol yapma ama. Uçurmazsam ben de Kosif değilim. Anam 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 gidiyor. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün ailemizin en ufak ferdini, en ufak ama en güçlü ferdini almaya gidiyoruz. Hangi fert olduğunu bir önceki videoyu izleyenler zaten biliyordur, anlamıştır. Hadi gelin Hilal Hobbyland'a gidelim. Rexx!
Ne oldu?
Rexx, ne haber koçum? Nasıl gidiyor hayat?
İyi.
Ya bu kadar suratsız bir insan olamaz ya.
Ne diyor?
İyi. İnsan bir sorar, sen nasılsın Kosif diye ya. Böyle bir şey var mı ya?
Kosif, sen yokken Selma ile Yankı bana bindiler.
Ne oldu?
Bilgin olsun.
Oh, Yankı ile Selma ben uyurken gizli gizli arabanın içine gelmişler, biliyor musun?
Eyvah.
Ya bunun da ne dediğine güven olmaz ama. Hadi tamam, kabul edelim.
İnanıp inanmamak sana kalmış Kosif.
İnanmak bana kalmış, tabii ki de öyle. Tabii ki de öyle. Oğlum biz de insanız ya. Ya tamam, seninle bak anlaşamıyor olabiliriz, seninle sorunlarımız olabilir. Ama bu kadar abartma, gözünü seveyim ya. Bu hafta sürpriz isimler gelecek, arkadaşlarım gelecek farklı şehirlerden. Onlarla offroad yapmayı planlıyorum arkadaşlar cuma günü. Eğer var ya onların yanında bana bir terbiyesizlik yapsın. Bir terbiyesizlik yap. Seni var ya yakarım bak.
<laughs>
Bak seni yakarım, o kadar önemli, o kadar değerli o çocuklar benim için.
Lan yürü git.
Ben sana söyleyeyim.
Sen anca kibrit yakarsın Kosif.
Görüşürüz işte. Bak bakalım ben seni yakmıyor muyum o zaman? Yakarım biliyorsun. Yakarım bilirsin.
Hadi aboneler doluşun kanala. Girdik havaya, eller havada. Hayaller burada sizlere.
Evet gençler, yola doğru gidiyoruz da size göstermem gereken bir şey var. Bunu görmeniz lazım arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz? Ömer çek kardeşim, çek bak. Koskoca Google. Buradan arabayı seçebiliyorsunuz arkadaşlar, istediğiniz arabayı. Ya ok işareti ya kırmızı bir araba ya da Rexx. Kardeşim buradan Rexx seçiyoruz. Rexx sizi istediğiniz yere götürüyor. <laughs> Buna yalnız hafta sonu şahit olduk. Çok güldüm. Hoşuma da gitti. Sarı araba seçiyorum ben. Siz de Rexx'i seviyorsanız siz de kendi arabanızda, babanızın arabasında Rexx'i seçtirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Hadi bakalım Hilal Hobbyland'a doğru tam gaz devam.
Hepsi benim kardeş candan öte. Yorumlarda kalite herkesten önde. Topluluk ihlal yoktur bizde. Saygı ve sevgi her şeyden önde.
Kosif yakalandın.
Ya abi ya. Aracı almaya gelmiştim ya.
Tamam.
Abi ne bileyim ben de öyle geçerken uğrayıp alıp gideyim dedim ya. Ne yapıyorsunuz ya siz burada?
Tamam da niye gizli gizli alıyorsun?
Abi gizli gizli almadım ya. Baktım kimse yok. Siz de rahatsız etmeyeyim dedim.
Kosif burada.
Sonuçta burası yabancı yeri değil. Dedim alıp gidecektim hemen ya. Ertuğrul ne haber kardeşim?
O zaman hayırlı olsun diyoruz.
Oy ne öyle oğlum, dur daha gelmedik daha, dur daha bismillah ya, adım attık abi, sen bunu nasıl eğitiyorsun ya? Satış odaklı adam ya.
Otomatik. Alıcıyı gözünden tanıyor.
Evet arkadaşlar, alacağımız makine bu. Bir önceki videoda anlattığım 105 km hız yapan çip diyorlar. Yani Erol abi çip diyormuş buna. Öyle mi abi?
ESC.
Yok çip.
Ha çip pardon.
He, anladın sen. Çip diyorlar buna abi.
Ha evet. Evet.
Şu kadarcık 105 kilometre yapan bir araçmış.
Evet.
Bu çip.
Küçük çip.
Evet, küçük çip.
Küçük çip.
Heh, küçük çip de evet doğrusu.
<laughs> Evet.
Abi açalım buna ya. Kosifler bekliyor.
Tamam açalım hadi bakalım.
Diyorlar ki ne diyor? Gelecek olan araç ne diyorlar? Çok merak ediyor arkadaşlar. Böyle bir daha göstereyim. Yine bir offroad aracımız. Aynen. Bak 65 MP çarpı 1.6 kaç yaptı? 104 kilometre hız yani 105. 104.6. Ertuğrul bize bir yardımcı ol be.
Hemen açalım tabii.
Bu arada aracın da linkini aşağı bırakayım mı abi?
Bırak tabii merak eden arkadaşlar.
Bırakayım aşağı. Merak edenler varsa fiyatını baksınlar abi.
Seni kötü çocuk.
Of, şuna bakın arkadaşlar.
Aracımızı çıkartalım.
Ya şundaki güzelliğe baksanıza ya. Çok şirin değil mi? Bak. Tekerlekleri falan bir harika ve arabada şu benim hoşuma gitti. Çok sağlam duruyor ya. Şase mase. Ben bu arabayla var ya, Kıvırcığın arabayı paketlerim ben sana söyleyeyim.
Kesinlikle.
Ey Kıvırcık.
Bakalım içinden ne çıkacak.
Var mı Kıvırcıkla randımız bu arabayla? Bak daha küçük ondan. Daha küçük gençler. Daha hafif. Bakalım orada ne yapacak Savage. Abi ne yapıyorsun?
Bu arabanın özelliği bu.
Abi ne demek özelliği var? Ufacık araba kıracaksınız ya.
Bu araba kırılmaz kolay kolay.
Ne kırılmaz mı?
Kolay kolay kırılmaz.
Bak geçen hafta sonu arkadaşlar videoda söyledim yine. Bana dedi ki kırılmaz. Ben dedim ki biz kosifleriz, biz sertiz. Biz kosifler sert sever.
Bir şey olmaz.
Biz zorlarız. Öyle mi? Aa, Ertuğrul da söyledi. Bu arabayı var ya, ne taklalar gelecek bu arabayla arkadaşlar. Eğer olur da kırılırsa buraya gelirim. Bu sefer siz yokken gelirim buraya. Bir gece ansızın.
Eyvah eyvah. Sokağa çıkma yasaklarında.
Evet bravo. Burada ikinci paket var. Onu alır çıkar giderim buradan.
Olsun.
Kosifler nasıl araç? Daha bunun performansını görün siz var ya. Aklınız çıkacak. Ne yapıyoruz şimdi, çalıştıralım mı abi?
Bir test edelim bakalım nasıl
O zaman bir test edelim.
Bir test edelim.
çalışacak mı araç? Eyvah kıvırcık yandı.
Yandı. Direkt onun yanına gidiyoruz arkadaşlar buradan. Ona makineyi göstereceğiz. Çok acayip bir şey. Bak ufak oluşu ve güçlü oluşu, o duruşu yani. Şu sağlamlığı benim hoşuma gitti ya. Bayıldım.
Bu takalım.
Batarya kaç S'ti bu?
Bu 2S 7.4 volt.
2S değil mi? Aynen. 2S. Belki ilerleyen zamanlarda arkadaşlar bu 2S bana biliyorsun. Biz 8S Yani adamlar olduklarımız 8S. Kosifler 8S'tir abi.
Tabii.
Yetişkin bir kosif 8S'tir minimum. 2S bizi kesmez. Biz bunu yükseltiriz. Bir şeyler yaparız ilerleyen zamanlarda gençler.
Havaya kaldıralım.
Of, hareketlere gel.
Kollarımızı
Oo, tekerlekler şişiyor yine arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Harbi çip. Ben alayım bir de elimde istediğim o gücü.
Hisset onun.
Gücü hisset.
Ver abi. Oo. Fena bir şey. Arkadaşlar bunu çok fena şeyler yapacağım bununla. Beni tanıyorsanız bununla neler yapabileceğimi az buçuk tahmin ediyorsunuzdur. Abi son videoda gördün mü neler yaptığımı kıvırcığa? Taktım peşime sürükledim.
Evet, gördüm. Evet.
Parçalıyoruz. Varsa eğer bizim aracımıza meydan okuyacak bir delikanlı, ben arabasını çekerim diyen varsa gelsin buyursun. Kapımız her zaman açık.
Kesinlikle.
Bak Erol abiyle ses çıkartamıyorsunuz. Nasıl? <laughs>
Çıkartamıyorum artık. Cihan'a diyecek bir kelime yok.
Abi paketleyin bunu, biz gidelim.
Tamam.
Bir an önce gidelim. Arkadaşlar bu arada Yadigar aslan, aslan parçası ne derseniz deyin yatıyor burada. Toz içinde yatıyor. Daha temizleyemedik bile. Hadi Ömer atla gidiyoruz. Aa yavrum ne haber?
Nasılsın abi?
İyiyim, sen nasılsın?
İyidir abi, koşturuyoruz, çalışıyoruz, görüyoruz.
İyi süper. Biz de video çekiyoruz.
Maşallah abi, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Haydi bakalım. Çekeyim mi video sizi?
Çekimde misiniz?
Çekeyim mi?
Bu ya vallahi çek. Ne zaman yayınlanacak?
Yarın. Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz abi, oturuyoruz işte.
İyiyiz abi.
Zeytinburnu çocuklara ha?
Aynen abi.
Hı hı. Abi vallahi takip ediyorum.
İyi süper.
En sevdiğim video hani Transformers var ya.
Sağ ol kardeşim. Ha.
Evet.
Şey mi?
Aynen öyle.
Rexx'in dönüştüğü videolar mı?
Aynen aynen.
Evet evet.
Eyvallah. Öpüyorum sizi o zaman.
Tamam abi, yayınlayacak
Görüşürüz abi.
Ben arada geliyorum buraya.
mı?
Ha?
Yayınlayacak mı abi?
Yarın yayınlanacak.
Abi bir gün telefonum olduğu zaman bir gün fotoğraf çekilelim ya.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Tamam. Hadi öptüm.
Oğlum.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Evet gençler, diyorsunuz ki şimdi abi ne alaka nereye geldik falan. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Biz dün trafikten dolayı yetişemedik. Gün bitti yani. O yüzden videoyu bugün sabahtan hemen çekiyoruz. Talha ile buluştuk şimdi. Talha da burada bizlerle birlikte. Bu arada arkadaşlar bir önceki videonun bildirimleri işte böyle abonelik akışında ana sayfada bazılarınıza gözükmemiş. Çünkü YouTube sisteminde bazı arızalar oldu geçtiğimiz haftalarda. O sebepten dolayı diğer videoyu da izlemeyi unutmayın. Çok güzel, çok harika bir çekiştirme videosu yaptık. İki RC araçla Traxxas'ın galibiyetini İzleyin abi, paramparça edişini izleyin. Talha da bana bakıyor oradan.
Bak. Hemen ben az uzaklaşıyorum arkamdan diyorsun ki yok şöyle pert ettim böyle pert ettim.
Birader bu işler. <laughs> Arkadaşlar şimdi bugün o araçları, o mahvettiğimiz araçları, toz dumanına kattığımız araçları normal bir araba yıkamada, biliyorsunuz zaten burayı 2N'de bir işteyiz. Burada yıkayacağız arkadaşlar önce, sonra kurulayacağız, temizleyeceğiz. Sonradan da Talha'ya otoban faresini göstereceğim arkadaşlar.
Bir sürprizim var diyor ama bir bakacağız ya.
Otoban faresi. Var.
Yani
Otoban faresini göreceksin kardeşim.
takla atarsın.
Rahat olsana sen.
Çok yüklenme takla.
Ha bir de bu arada o arabayı görünce sakın havalara girme.
Hayır bak. Yok.
Yoksa bak senin seviçini
Hayır. Sende var ya bak. Yani ebatsal olarak bu kontrolsüz güç. Bir de gitmişsin top gibi bir kontrolsüz güç almışsın. Abi arada bir şey al ya. Clio gibi ne bileyim. <laughs> Hani böyle bir gaz fren rahat gideceğin.
göreceğiz. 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 Hacı ben de kontrol bende. Hadi bakalım o zaman araçlarımızı alalım. Yıkamaya doğru girelim arkadaşlar.
Bakalım.
Bu araç burada duruyor. Burada dursun. Oğlum arabanın haline bak. O gün geceydi.
Koltuk falan var ya leş gibi arka koltuklar moltuklar.
Abi tabii arabayı yıkamaya da bırakmak lazım da vaktimiz yok. Kanka benim araba çok kötü.
Çimlerde sürdüğü için onda hiçbir şey yok.
Allah abininki daha kötü herhalde ha.
Benimki haşat oldu ya,
Baksana şuna.
Hacı o niye öyle biliyor musun?
haşat. Bak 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 şunu.
Traxxas'ın attığı dumanlar var ya hani izlediniz mi videoyu?
Şunu gösterir misin?
Bak bir geçelim orayı hızlıca.
Şunu gösterir misin?
Bas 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 bas. Gördünüz mü Traxxas neler alev attı, alev. Abi o çok üzüldüm bak. Ona ben montajda çok üzüldüm. Buradan koptu. Böyle katlandı geldi. Montajda var bak, onu da koyayım oraya. Çok üzdü lan o beni montaj yaparken.
Abi şurası da ezilmiş. Arkadaşlar çok emek harcadım ya. El emeği olunca içi parçalanıyor insanın.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz araçlar perişan durumda. Ama şunları sökmemiz lazım.
Abi benim soketler parçalanmış ya. Düşünebiliyor musun? Şu soketler.
Tabii tabii ama gördüm ben orada. Orada böyle katlandı senin arkası biliyor musun? Çok içim acıdı montajını yaparken. Vallahi bak. <laughs> Kankam çıkarttın mı bataryalarını bu arada? Bunları sonra temizlerim. Bu arada arkadaşlar hiç yıkama videosu izlemediyseniz de onu da izletmiş oluyorum sizlere. Ben de ilk defa yapacağım. Araba gibi yıkıyormuşuz bunları. Erol abi öyle söyledi. Bas tazıyı geç dedi. Hiçbir şey olmaz dedi. Güvendik. Umarım olmaz. Abi waterproof ya. Traxxas'a güveniyorum birader. Beyler bugünlük arabaları biz yıkıyoruz. Yanlış anlamayın. Meslekten yana bir sıkıntımız yok. Arabalar geliyor. Arabalar geliyor.
Şunu gör, şunu paramparça oldu, paramparça.
Aynen.
Sen biliyorsun burayı değil mi?
Ben biliyorum, ben çalıştım burada. Bir gün çalıştım ben burada, bir gün araba yıkadım kanka. Evet. Görmüş olduğun üzere köpüklerimizi sıkmaya başlıyorum kanka. Açık mı sıkalım?
Önce köpüğü bastık abi her tarafına.
Evet. Evet.
Sonra bir tazik geçeriz uzaktan.
Sonra kapakları çıkarıp bir köpük daha.
Kapak kepleri çıkarır koyarız. Bir köpük daha.
Bir köpük daha. Okey, başlıyorum o zaman.
Başla.
Ey yavrum benim be. Manyaksın sen. Traxxas. Selamun Traxxas.
Şunları
Traxxas. Traxxas. Traxxas.
Kanka sana basayım mı, sen mi basmak istersin? Al kendi arabana kendin bas kardeşim.
Getir basayım.
Çok bol yapma ama. Yüksek kalite. Ya öğrenince böyle işte abi. O zaman suya başlıyoruz. Beyler hazır olun.
Abi bizim bizi uçuracaksın gibime geliyor ama.
Biraz geride kal. Biraz geride kal kardeşim. Zoom yaparsın.
Yavaş.
Evet arkadaşlar, şimdi kapaklarımızı söküyoruz hızlıca hemen. Bak nasıl tertemiz olmadı mı kanki? Ömer ne diyorsun? Cillo.
Cillop ya.
Kanka bunun içine de vuralım ama sonra.
Bir sürpriz daha var, onun içine de böyle
İçlerine de vuralım. Şöyle yapıyoruz şimdi.
Ben korkardım bu kadar sabun sıkmaya.
Evet. Ama ben onunla araba yıkıyorum. Adam hepsini sıktı oraya ya.
Vallahi bütün hepsini sıktı. <laughs>
Şey kaputa da sık kanka içine. Arkadaşlar aracımızı şimdi şöyle ön tarafa alıyorum. Güneşi alayım. Sen de koy kanka. Bak bu ne?
Ne bu? Of.
Bak.
Benimki hiç çıkmamış ya. Sen nasıl yıkadın ya?
Kanka yıka istersen bir daha.
Arkadaşlar şimdi lastikleri falan parlatacağız. Ufaktan bir. Şu tarafa doğru geçelim.
Kulaklarım duymuyor ha.
Kulaklarım duymuyor, ben konuşuyorum da kulaklar duymuyor.
Aynen. Saçmalıyor olabiliriz ya. Sonrası bu Cihan'dan çektiğim nedir arkadaş? Ama güzel yani, eğlenceli.
Eğleniyorsun ama değil mi abi?
Eğleniyoruz ya, eğleniyoruz. Bu arada Cihan gelmeden söyleyeyim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, <laughs> son videoların hepsini sırayla kesintisiz izlemeyi unutmayın. Abone olun arkadaşlar. 10.000 takipçinin üstüne çıkmamız lazım.
Geliyor geliyor geliyor.
6.000 takipçi şu an 6.500 falan. Çabuk hemen hemen hemen. Geliyor. Hemen o sırada gidin gelin.
Buralar. Lastik parlatmaya hazır mıyız?
Kanka burada lastik parlatırsan mahvedersin içeriği.
Niye lan? Gel o zaman aşağı. Hazır mısın kardeşim?
Hazırım hadi.
Tamam. Yürü. Tamam. Lastiklerimizi de parlattık. Şimdi oraya alalım. Orada bir silelim, takalım. Yerimize koyalım. Sonra da ne yapacağız? Aa, benim başım döndü.
Başın mı döndü?
<laughs> Harbi.
Kanka benim başım döndü.
Zehirli. Sinek ilacı lan bu.
Kanka.
Elinde kaldır. Ya ben şaka yaptığını düşünüyorum ama. Dur, dur lan.
Abi bırakayım mı kamerayı?
Ayılt.
Dur abi.
<laughs> Ayıltmak için sırada. ESC yandıysa ne yapacaksın?
Neyse ki otoban faren var ya.
Aa, ne diyorsun? Birazdan göreceksin otoban faresi.
Hala.
İstiyorsan hemen yarıştırabilirim. Bak o kadar da bak yeni aldım, sıfır aldım, bir dünya para verdim. Anında değiştirebilirim.
Abi benimki geçen haftadan sonra pert oldu.
Ha.
Tavan bile boyalı. Sen gelmişsin bana <laughs> yarıştıralım diyorsun. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Mi yapıyorum?
O videodan sonra ben bunu satamam. Gitti tavan pert. Geçen bir arkadaş diyor ki ya diyor o kadar diyor meşhur oldum ki diyor artık bu arabayı satamayacağım diyor, plakasını değiştireceğim diyor.
Benim Rexx'imin avantajı ne arkadaşlar? Ben bildiğiniz üzere ben offroad mu yapıyorum? Ben kosif road yapıyorum. Yani bu araba hiçbir zaman offroad'a girmedi arkadaşlar.
Kosif Rota git.
Kosif road'a girdi. Bu kosif road'u özellikle sahibinden de tik olarak yer almasını istiyorum offroad'un yanında.
Fiyat
Yani bu araç kosif road mu yapıldı, offroad mu yapıldı?
sahibinden ne buradan?
Offroad çok ağır. Bu kosif road baba. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere araçlarımız cillop gibi oldu. Eski haline geri çevirdik. Bak aldım, parçaladım, giyindirdim, kuşandırdım, tekrar yola koyuyorum. 2 ay sonra tekrar gel. <laughs>
Psikopatsın abi sen ya. Psikopatsın abi.
Buna daha çok gülecek buna.
Harbi psikopatsın ya.
Neyse arkadaşlar, şimdi otoban faresini göstermeye gidiyoruz. Bakalım bir yer bulacağız şimdi, hemen orada otoban test edeceğiz birlikte.
Test edeceğiz.
Ben de hiç sürmedim daha.
Bir taklattırıp çepini kırayım da görsen.
Aynen, tak canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Evet gençler, şimdi geldik. Hazır mısın otoban faresini görmeye?
Hazırım, bakalım neymiş.
Rapam pam papam, rapam pam papam, rapam pam papam.
Hani Traxxas'tı. Şimdi şey diyor.
O ayrı.
HPI, HPI.
Eşve, eşve.
<laughs>
Göreceğiz onu, sonuçlarından sonra göreceğiz hacı. Sonuçlarından sonra göreceğiz. Açıyorum. Hazır mısın? Tam bir fare değil mi oğlum?
Çok tatlı ya.
Bak Traxxas'ı böyle tutuyorum. Böyle. Ya bak fare.
Bu arada benim
Gidiyor. Tut. <laughs>
Ay bir koyuyorum şu ikiye ayrılıyor, düşünsene.
Direkt buradan Erol abinin yanına.
Aynen, şu köpekler birazdan buradan dağılacak.
atalım mı yanına?
İkisi birbirine. Gel gel kankam, gel gel gel.
Yok, küçüklüğünü göstermek için.
Ha çekeceksek istersen çekelim, yarıştıralım. Atalım.
Anam ne kadar küçük harbiden ha.
Hacı otoban
Bak.
Baksana şuna.
faresi diyorum.
Bu baba bu arada aynı, görüyor musun?
Otoban faresi ya.
Aynı.
Herhalde abi.
Bak bu XS, bu X large.
Ama şunun şu güzelliği işte güzel, anladın mı?
Çok da
105 kilometre gidiyor ve şurada. O şey, bu. Ya bir koyuyorsun yere 105 kilometre. Bu arada birazdan şey de yapacağım arkadaşlar. Önce göstereceğim, sonra kamera koyacağım. O ivmelenmeyi görmeniz için kamerayı yerleştireceğim üstüne, merak etmeyin. Bendesiniz kosifler. Yorumlarınızı bekliyorum. Hazır mıyız? Kosifler hazır mıyız? Hadi aboneler doluşun kanala. <laughs>
şarkıyı böyle söyledi. Düşün, miksaja ne hale getirdiler. Hadi aboneler doluşun kanala. <laughs>
Ne öyle bir şey olmadı ki oğlum. Hadi aboneler doluşun kanala. Girdik havaya, eller havada. Hayaller burada, sizler ekranda. Basın parmaklar o like tuşuna.
Oo.
Bas bas. Bas bas. Bas bas.
Gerçek sesi de çok iyiymiş ha.
Kimin?
Senin. Kanka ben onu miksa
Ya oğlum ben rap'e bak, ben diyeyim, ben bir şey söyleyeyim sana. Ben rap'e,
YouTuber olmasam rapçi olurdum.
ben iş hayatına girmeseydim eğer, benim hayat sıkıntılarım olmasaydı, ben 18 yaşında bir de ağır rapçi olarak Kadıköy meydanlarında gezen birisiydim, Rex sokaklarında.
Talha abi dinlemedi değil mi o ilk yaptığın şarkıyı?
Tabii nereden dinlesin? Nereden dinliyor? Haberi yok.
Ben gördüm, bazı
Nereden dinliyor?
Haberi yoktu.
şarkılarını gördüm.
Kumandayı açtık.
Bas bakayım ufak tetiğe.
Kankham. Kankham. Otoban faresi. 105 kilometre. Oğlum Türkiye'de var mı lan bundan hızlısı? Yazı olarak yazmışlardır da hani ne bilmiyorum, öyle yazıyorlar yani.
Var. Yani olabilir.
Hani 105 yazıyor. Araba aslında 70 gidiyor.
Bu HPI biliyor musun? Hani mesela Traxxas yazar ama gitmez. HPI gider.
Ben bu arabada ne? Ne dedim bir daha? Ne dedi bu?
<laughs> Traxxas yazar ama gitmez.
<laughs> Gitmez.
HPI gider arkadaşlar.
Gördük arkadaşlar. Hemen bir önceki videoya gidiyoruz ve gördük.
Orada nasıl geçtiğimi görüyorsunuz.
Bu arada çok sessiz çalışıyor. Çok hoşuma gitti. Hiç ses yok neredeyse. İlk defa sürüyorum. Hazır mısın?
Oğlum şuna bak.
Anam.
Lan ne avradını?
Dokunmadın değil mi? <laughs>
Oğlum. O yüzden dedi bana ez dedi tetiği.
Kanka.
Oğlum.
Kanka bu bastığın anda takla atıyor bu bak.
Bu ne bu?
Tetiği fullediğinde takla atar.
Of of of.
Uhu! Acayip düz düşüyor. Of. Of.
Anam anam anam.
Oğlum. Oğlum bir dakika, bir şey diyeceğim Ömer.
Taklacı güvercin gibi.
Bayıldım arabaya. Kur'an Erol abi sen var ya bak. Bak sen var ya. Bu işi gerçekten biliyorsun. Aşağıda bu ürünün linkini koydum arkadaşlar. Hilal Öbelent'in internet sitesinde koyuyorum. Bu araba gerçekten çok. Oğlum ben bunda manyak şeyler yapacağım.
Şimdi kırıp yenisini almaya geliyoruz.
Yok.
Kanka bunu bilene vereceksin. Sana KHP'ler yaratır. Sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Dönme.
Düz düşüyor düz. Her türlü düz düşüyor.
Evet.
Dönmek bu değil. Kanka. Sen dönmeyi ayarla.
Yok güzel. <laughs> Gördünüz mü hareketi? Gördün mü? Gördün mü? Kardeşim araba çok iyi. Bayıldım yalnız. Aha! Aha! Ya kırılsın hacı. Biz öyle oğlum, biz öyle değiliz. Biz senin gibiyiz. Bak bak araba dediğim böyle. Bak yeni aldık. Bak yeni aldık bak.
<laughs> İçin acıyor değil mi?
Bak. Ne hiç acımıyor. Ne acıyacak oğlum? Bu arabanın görevi bu. Bak. Abi müthiş bir şey de bir şey göstereceğim. Gaza bassana bir. Tekerleklere bakın arkadaşlar.
Hayır, elini çek aradan.
Manyak değil mi oğlum? Deli değil mi? Kanka bir şey söyleyebilir miyim sana? Kanka bir şey söyleyebilir miyim sana?
<laughs> Söyle söyle.
Harbi hiç anlamıyorsun bu işten kanka.
Kanka.
Ta alıyorsun.
Neyi denedim?
Alıyorsun. Para var alıyorsun da.
Neyi denedim? Neyi denedim biliyor musun?
Ne?
İçin acıyacak mı diye baktım bak gördün.
Hiç acımaz. Hiç acımaz kanka.
Kanka acımadı ya.
Mala mülkte canım acımaz. Merak etme. Senden değerli mi oğlum? Kimden değerli?
Eyvallah.
Benden de değerli değil. Ondan da değerli değil. Önemli olan
Bak şimdi bak.
bas. Oğlum.
Anam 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 gidiyor.
Kanka galiba sen kumandayı ben sana alayım kanka.
1500 takla attı.
Ben bir kere öyle fren yaptım gördün mü ama ya? Bayır aşağı bile. Bu acı bak bu işi başıması değil. Bu mantık sınırlarını zorluyor ya.
Kanka bak maksimum hızı şu an şu bak.
Anlatım bozukluğu var orada.
Ben denedim.
Bu...
Bu değil.
Ben daha bir şey demiyorum. Siz yorumlarda yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar üzerine GoPro takacağım. Yani GoPro ne kadar dayanacak bilmiyorum ama GoPro ile bir götürmeye çalışacağım. O ivmelenmeyi hissetmeniz için önünün kalkıp inmesine. Bu arada çift taraflı bant kullanmıyorum. Çünkü çift taraflı bant çok sıkı tutarsa eğer, GoPro kopmazsa eğer sıkıntı yaratabilir. GoPro kırılabilir.
Yes.
Arkadaşlar şu an tekerleri de alıyorum sizler için. Of, tekerleri de göreceksiniz. Ya manyak bir şey geliyor. İzleyin. Kayda girdim. Oğlum. Bak. O hızlı dönüş, o biraz daha hızlı olsun. Kanka sen bunu versene. Sen versene bunu.
Az önce arabanın hakkından geldi.
Aynen, şimdi kamerayı zorluyor, gerek yok. Ben bu arabayla ne yapmak istiyorum biliyor musunuz?
Ney?
Uçacak mı?
Bu arabayı Rexx'in üzerinden uçuracağım arkadaşlar.
Oo.
Ama ne zaman uçuracağım biliyor musun? Bu videoya 50.000 like gelsin. Bu arabayı Rexx'in üzerinden rampadan uçurmazsam ben de Kosif değilim. Taha'nın attığı takla çok riskliydi. Çünkü araba böyle atmadı. Ben attığı zaman böyle yapıyoruz. Bu böyle attırdı ama ya. Umarım yeni otoban faresini beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Onun dışında da arkadaşlar söylediğim gibi şöyle bir 20.000 30.000 like gelirse ben bu aracı rampayla Rexx'in üzerinden uçurmaya çalışacağım. Gerçekten çalışacağım. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Bir de o çok kıymetli like'larınızı benden esirgemeyin. Kendinize iyi bakın ve gülmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye.